Merhaba sevgili kovalar. Yükselen burcu ve kendi kova olanlar, kendisiyle ilgili evet ilginç bir dönemden geçenler. Kendilerini çok seviyorsunuz sevgili kovalar, biliyoruz. Aklınıza çok güveniyorsunuz, enerjinizi biliyorsunuz. Zekice planlar ve güzellikler yaşıyorsunuz. Ama bu arada Satürn retrosundan da kurtulamıyorsunuz. Geçmişe şöyle bir dönün bakalım. Geçmişte neler neler neler, hangi hengameler, hangi sorunlar, hangi yokuşlardan inip çıktınız, neler yaşadınız. Artık Satürn sizi iyice disipline etti. Bir sürü konularda karamsarlığınızı attınız, enerjinizi bıraktınız. Artık biraz daha rahatlamış durumdasınız sevgili kovalar. Peki sevgili kovalar, ikili ilişkilerinize baktığımız zaman neler var hayatınızla ilgili? Evet, şimdi şöyle bir durum var. Karşıt burcunuzda Aslan var. Aslan'ın biliyorsunuz Venüs var. Venüs sizi yukarılara, havalara taşıyor. İkili ilişkiler, duygusal ilişkiler, ilişkilerle ilgili konularda gücünüz belli. Takdir de görüyorsunuz. Hayranlıkla izliyorlar sizi. Aklınızı seviyorlar, beden dilinizi seviyorlar, konuşmalarınızı seviyorlar, zekaca kendinizi gösterme alanlarınızı seviyorlar. Ama Satürn sizi ağır derslerden geçirmeye devam ediyor. Fakat bunları kafanızdaki olgularla karşılaştığınız zaman yaşadığınız bunca hengabeden sonra bunlar çok önemli küçük dersler olarak kalabiliyor. Ve tabii ki Mars İkizler Burcu'nda. İkizler nedir? Hava enerjisi. Hava enerjisinde ne var sevgili arkadaşlar? Hava enerjisi sizi sosyal, aşk ve değişik konumlarda ön plana çıkarıyor. Ve aynı anda birkaç kişinin gözleri üstünde bir sürü aşk arasında kalabilirsiniz. Yani vardır ya, adaylarım var, aday adaylarım var. Birileri bana yazıyor, birilerinin karşısında kendimi çok fazla böyle hayranlık modunun içinde hissediyorum. İşte bunları kovalar bu hafta istediği kadar söyleyebilirler. Enerji onlara, onlara, onlara akıyor. Fakat bu arada rakipleri var. Mücadelelerini ortaya çıkaracak başka insanlar var. Kıskançlıklar var. Her konuştuğu konuya dikkat çekip onlara böyle bir şekilde çelme takmaya çalışan insanlar da var maalesef. Sevgili kovaların bu hafta hem enerjileri yüksek hem de iltifatlar çok fazla. Hem yüksek volümle çalışıyorlar hem de göze geliyorlar. Çocuklarıyla ilgili, sosyal ilişkileriyle ilgili de konumlar var. Dikkatli olsunlar. Bu arada Uranüs Retrosu başlıyor hafta ortasında. Bu başlamasıyla birlikte biraz kafaları karışacak kovaların. Çünkü biliyorsunuz Uranüs aynı zamanda sizin yönetici gezegeniniz, ikinci yöneticiniz, aile evinizde, yuva evinizde. Hani satılmayan bir malınız ya da uzun süredir kafanızı kurcalamış bir konunuz ya da işte değişim dönüşüm konuları ile ilgili, evle ilgili çözülmeyen tapular, aile içinde yaşanan konumlar, bütün bunlar var ya, bunlar gündeme gelecek sevgili arkadaşlar, sevgili kovalar. Bazı şeyleri uzun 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 düşünerek halletmeye çalışacaksınız. Enerjiniz bir konuda tıkanabilir. Aman dikkatli olun, lütfen çok dikkatli olun. Hiçbir şekilde kendinizi ortaya dökmeyin. Evet, bu arada sevgili arkadaşlar, yeni ay Başak Burcu'nda. Evet, yeni bir iş dönemi geliyor. İş imzalarınız var. Uzun süredir belki de hiçbir zaman atladığınız konular, kafanızda çok fazla abartmadığınız, abarttığınız, abartamadığınız kafa karıştırıcı konular da gündemdeydi. 8. ev biraz karıştırıcı bir evdir. Maddi rakamlar, konular, sorunlar hep kafanızda takıldı kaldı. Fakat bunu yaparken de biraz aklınız karışacak. Evet sevgili kovalar, para diyorsunuz, ilişkiler diyorsunuz, konuşma diyorsunuz, gitmeniz gereken konular diyorsunuz. Ama bu arada sosyalleşeceğiniz konularda da çok başarı var. Evet, kısa yollar, yapamadığınız yollar, gidemediğiniz anılar, gitmek istediğiniz konular, yolculuklar, bütün bunlar hep karşınızda. Kardeş bağlarınızda, iletişim konusundaki konulara, eski sorunları hadi bakalım bir masaya yatırın. Mars'la Merkür, Jüpiter bunu sağlamanızı ve düzeltmenizi sağlayacak. Evet, yolunuzu düzeltiyor, kendinizi düzeltiyor. Hadi bakalım, kovaların en güzel haftalarından biri. Sorun çözüyorlar, sorun düzeltiyorlar, geçmişteki hatalarını temizliyorlar. Evet, haftaya görüşelim. Kendinize iyi bakın.